Bir gün köylerin bir tanesinde hiç sevilmeyen bir adam varmış. Köylüler bu adamı hiç sevmezmiş. Bu adamın sadece bir karısı varmış. Bu adam bir gün vefat etmiş. Karısı bu adamı defnetmek için köylüden yardım istemiş. Fakat köylü bu adamı hiç sevmediğinden yardım bile etmemişler. Hatta köylüler bu adamı bu köyden dışarıda bir yere göm, onun mezarını dahi görmek istemiyoruz demişler. Karısı ağlamaklı bir şekilde ölmüş kocasını tek başına köyün dışına kadar taşımış. Kadını ağlamaklı bir şekilde ve sırtında ölü kocasıyla gören bir çoban bu durumu kadına sormuş. Kadın ise başından geçenleri anlatmış. Kocasının köylüler tarafından sevilmediğini, kimsenin yardım etmediğini anlatmış. Çoban bu durum karşısında üzülüp kadıncağıza yardım etmiş. Adamı köyün dışından bir yere defnetmişler. Ardından herkes cehennemi boylamıştır diye düşünüyordu. Aradan bir müddet geçti. Beldenin ileri gelenlerinden biri rüyasında ayyaş adamı cennette gördü. Adam, canım rüyadır, rüyada her şey görülür diye geçiştirdi. Ama her gece aynı rüya tekrarlanıyordu. Hemen imama gidip durumu açtı. İmam da aynı rüyayı epeydir kendisinde de görmekte olduğunu söyledi. Bunun üzerine akıllarına bu adamı gömen çobana gidip nasıl gömüldüğünü, arkasından ne söylendiğini sormak geldi. Birlikte çobana gittiler. Selam sabahtan sonra hemen konuya girdiler. Bir süre önce defnetmen için karısı tarafından sana bir cenaze getirildi. Sen onu nasıl gömdün? Gömerken ne dedin? Vallahi merakınızı anlamıyorum. Biliyorsunuz ben cahil biriyim. Bir çukur açtım, adamı koyup üstünü kapatıverdim. Peki bu sırada hiçbir şey söylemedin mi? Bir dua falan? Ben pek dua mua bilmem. Yalnız şunu söyledim. Rabbim, şimdiye kadar sen bana birçok misafir gönderdin. Allah misafirdir diye bana geleni senin rızan için ağırlamaya, memnun etmeye çalıştım. 40 yılda bir bir misafir de ben sana gönderiyorum. Sen de onu şanına uygun bir şekilde ağırla.